Evet arkadaşlar, kısa bir Bluetooth ses kontrolünü yaptık. Şöyle tutayım. Ses kontrolünü yaptık. Gayet başarılı. Şimdi yola çıkmamız için hiçbir sebep yok. Gördüğünüz gibi yola çıkabiliriz. Honda Activa 125 ile uzun yola gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle aynalarımızı açalım güzelce. Ne? Tamam, bu da güzel. Bakalım yolda nelerle karşılaşacağız. Şöyle kameramızın yayında olduğunu göstereyim size. Yani Şubat ayına göre o kadar şanslıyız ki harika bir hava var. Bu sene gerçekten motor senesi oldu. Yani inanılmaz güzel gitti hava. Ben böyle motora binilemeyecek kadar soğuk. Böyle Ocak ayında bir 10-15 gün var. Onu hatırlıyorum. Onun haricinde gayet de motora binilebilecek bir hava vardı. Hani bu sene o sene derler ya, bu sene gerçekten o sene arkadaşlar. Yani bu sene motor senesiydi gerçekten. Çok iyi, çok mükemmel havalar eşliğinde motosiklete binebildik. Tabii ki kış şartları da önemli. Ama biz motosiklet kullanıcısı olduğumuz için olumsuz hava koşullarından en çok etkilenen trafikteki sürücü grubu bizleriz arkadaşlar. O yüzden ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Bakınız burada bir yolu yarmışlar. Yine motorcu düşmanı. Bu yarıklardan motorun tekeri takılıp da düşme ihtimalimiz olabilir. Ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Köprü altından da geçiyoruz. Ve Honda Activa 125 ile uzun yola çıkıyoruz. Henüz daha otobana geçmedik. Geçeceğiz inşallah. Şunu indirelim.
Bugün yeni bir yöntem deniyorum arkadaşlar. Genelde ben böyle kayışlarla bağlardım kamerayı. Bu sefer ilk defa kameranın yapışkanı vardı. Onunla bağladım. Bakalım nasıl olacak. Görüntü kalitesi, görüntünün oynaması falan sizin hoşunuza gidecek mi? Ya da bu yapışkan dayanacak mı arkadaşlar? Merakla bekliyorum. Şöyle kasislerden, geçitlerinden güvenli güvenli geçelim. Buradan sol yapacağız arkadaşlar. Şöyle güzelce dönelim. Hem yokuş hem sol. Yani gerçi burada bir okul varmış, vay be. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani ben buradan Karakaş'ın alnında da geçmiştim bir kere. O Karakaş'ın alnında geçtiğimde burada bildiğin kar vardı. Onun videosunu tabii çekemedim, yanımda alet yoktu. Ama buraya bir tane tuzlama aracı geçiyordu. Tuzlama aracının arkasından ben de ilerlemiştim. Buraların ıslak olması hiç normal değil arkadaşlar. Burada bir şey olmuş. Çünkü öyle yağmurlu bir hava yok şu an. Yakın zamanda yağmur da yağmadı. O yüzden buradan dikkatli geçiyoruz. Şunu unutmayın arkadaşlar. Kuru havalarda bu ıslaklık motosikleti kaydırabilir. Tekerlek kuruyken ani ıslaklığa girip çıkmak gerçekten bizim için çok tehlikeli olabilir arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Olmadık yerlere logar koymuşlar. Yani orada logarın ne işi var? Arkamızda bir daha motorcu var. Of, çukurun içinden geçtik. Bunlar liseli arkadaşlar. Muhtemelen sabahın köründe okula gidiyorlardır. Çünkü normal bir vatandaşın ben o ışıklarla motosikleti kullanacağını zannetmiyorum. Gerçi burada ne lisesi var onu da bilmiyorum ama bu bölgede bakalım ne tarafa dönecekler. Bakın o ıslaklık burada da var. Sırlar geçsin.
Tırlar geçti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an için uzun yola çıktık gibi bir şey. Gördüğünüz gibi Honda Activa 125 ile uzun yolda gayet normal bir şekilde ilerliyoruz. Üst geçitten biri geçiyor. Şansımıza da tam bizim olduğumuz kısımda. Hayda. Bu ışık ne abi? Tırların önüne geçmemiz Allah'ın emri. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yola çıktık, ilerliyoruz. Honda Activa 125 ile. Gördüğünüz gibi şu an ayna kontrolümüz güzel. Derede rüzgar sakin gibi. Yakın zamanda beklenen bir yağmur yok. O yüzden keyifli bir şekilde yolculuk yapabiliriz. Sizlere Adapazarı Ovası'nın eşsiz manzarasını seyretme imkanı sunacağım. Gerçekten muazzam bir manzara arkadaşlar. Arabaların farları biraz göz yakıyor ama olsun. Arada bir kamera kontrolü yapmak lazım arkadaşlar. Kameramızdan olmayalım. Yavaş tabelası var ama biz yavaş gitmiyoruz. Abi bu ne ya? Ana yoldan katılım varmış gibi sanki. Eyvallah, bakın beni görünce hemen yol verdi, gördünüz.
Başka türlü ne olabilir? Ya şimdi sabah trafiğine takılacağız galiba. Biraz daha erken çıkabilseydik. Yani sabahları muazzam bir trafik oluyor arkadaşlar. Ona takılmayalım. Şu an şehirler arası yola bağlanıyoruz. Bu bağlantı yolu. Burada zaten hız sınırı 40 kilometre arkadaşlar. Ben de ona göre gidiyorum. Ve ana yola çıkıyoruz arkadaşlar. An itibariyle Honda Activa 125 ile ana yoldayız. Gördüğünüz gibi şehirler arası yolda hiçbir sıkıntı yaşamadan ilerleyebiliyoruz. Honda Activa 125'in birazdan daha uygun koşullarda maksimum hızını da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Arada böyle çok hızlı giden arabalar olabiliyor. Onlar olacaktır tabii ki. Allah'ın emri. Siz ayna kontrolünüzü iyi yaptıktan sonra güvenliğinizden endişe etmeyin arkadaşlar. Motosiklette en önemli konu ayna güvenliği. Arkadan gelen araçları kontrol etmek. Onun haricinde zaten hani böyle racing motorla ilerliyormuş gibi böyle çok aşırı yüksek bir kilometreyle ilerleme olayımız yok bizim. O yüzden nasıl bir tedirgin olabiliriz ki yani? Hiçbir sıkıntı yaşamayız. Biraz rüzgar var, rüzgar. Onun haricinde başka bir sıkıntı yok arkadaşlar. İleride kırmızı ışık yanmış. Bakın bir taraftan arkadan gelen araçları gözlerimle kesiyorum. Şu an yavaşlama işaretleri var bakın. Burada bir yaya geçidi var. Rüzgar çok sağlam arkadaşlar.
Acayip sağlam. Işık yeşile döndü. Işık yeşile döndü dönmesine ama trafikte tabii ilerlemiyor öyle hemen. Acayip rüzgar var, çok sağlam gerçekten de. Bakınız, frezeli satih bölgesinden geçiyoruz. Hiçbir şekilde panik yapmıyoruz. Ani gaz, ani fren yok. Hafif titriyoruz. Motor düşme gibi bir durum gerçekleştirmeyecektir zaten. Şurada da bir frezeli satih bölgesi var. Kış aylarında tırların kaymaması için yapılmış bir geçit. Yani tırlar kaymıyor ama biz de iyi titriyoruz gerçekten. Şöyle geçelim. Sol şeridim boşalmış, sol şeritten geçelim. Ya ne kadar düşmeyeceğimi bilsem bile onların üstünde gitmek sıkıntı arkadaşlar. Yani bu kadar uzuna da gerek yok bence ya. Hani bazı şeyleri abartmaya gerek yok arkadaşlar. Sadece tırları düşünmeyelim. Diğer araçlar da trafikte mevcut. Şuradan karşıya geçelim. Çok sağlam bir rüzgar var arkadaşlar. Çok sağlam gerçekten. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Acayip bir böyle nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama yolu kaymak gibi yapmışlar. Resmen bal dök yala. Şu an tekerlerim hiçbir şekilde titreşim hissetmiyor. Yeşil ışıktan geçtik. Bakınız, trafikte biraz azalma bekliyorum. En azından buradan sonra.
Aynada yüzümü hatırladım perde. Haydi bismillah. Bismillah. Şimdi köprülerden de geçiyoruz işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Honda Activa 125 ile organize sanayi bölgesine kadar geldik. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Arada sırada bu şekilde arabalar yanınızdan rüzgar gibi geçecek. Korkmayın. Şunu unutmayın. Kontrolsüz güçten korkulur. Sizin kontrolünüzdeyse olayları oturduğunuz yerden bu şekilde keyifle seyredin. Hatta yanınızda çay varsa çay için, kahve için keyfinize bakın. Allah! Cehennem. Acayip bir rüzgar var arkadaşlar. Ben hızımı biraz yavaşlattım. En azından şu rüzgarlı bölgeden kurtulayım yani. Ya bir de rüzgar şu çaprazdan esiyor. Hani normal bir karşıdan veya arkamdan esse sıkıntı yok ama karşıdan estiği için olabildiğince sarsıyor motoru. Ben de ona dikkat etmeye çalışıyorum. Böyle biraz eğilelim. İkinci kontrol noktasından da geçtik arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Honda Activa 125 ile motosikletle bu şekilde ovalardan, bu şekilde düzlüklerden geçeceğiz arkadaşlar. Sağlam rüzgar eşliğinde Honda Activa 125 ile ilerliyoruz arkadaşlar. Birazdan videonun birinci partı bitecek arkadaşlar.
Biz de ona göre ikinci parta geçeceğiz. Şu düzlük kısımdan bir kurtulalım da. Yani trafik genelde sabah trafiği yoğun olur diye düşündüm. İlk başta biraz yoğundu. Ama şu an için olağan sakinlikte arkadaşlar. Hani bu yoğunluk benim başıma artacak bir yoğunluk değil. Yani ilk baştaki gibi trafik devam etseydi orada muhtemelen yakın bir yerde, yakın bölgelere giden vatandaşlar sayesinde, hani şu an daha çok şehirler arası seyahat eden yolcularla birlikte ilerlediğim için bence çok, yani şu an şehirler arasında sıkıntı yok. Evet, Kuzey Marmara yolu. Burada bir Kuzey Marmara bağlantı yolumuz mevcut. Hemen şurada dikkatli geç kısmı var. Dikkatli geç diyorsa biz de dikkatli geçeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tırlar için yine yavaşlama kaymama şeyi yapmışlar. Bir yerden sonra bitecektir zaten. Bitti de. Hele ki uzun yolda arkadaşlar böyle bir tırın arkasına yapıştıysanız hiç endişe etmeyin. O sizi her türlü rahatlatacaktır. Trafiğin durumunu okuyarak tırın arkasından usul usul ilerleyin arkadaşlar. O hem sizin rüzgarınızı kesecektir. Şu an yoğun bir şekilde rüzgara maruz kalıyorum. Hem o kadar çok kalıyorum ki yani anlatamam. Neyse en azından şu an rüzgarın yönü karşıdan direkt üstüme esiyor. O şekilde estiği zaman en azından böyle esintiyi hissederek ilerliyorum. Yani motoru sarsma gibi bir durum oluşmuyor. Arkada da bir tırımız mevcut. Bir taraftan gözlerimle onu da kesiyorum. Bu araba katılacak yola. Güleyrum malına katıla katıla, bir sözünü geçiremedin karuna. Bir zamanlar Davut Güloğlu'nun şarkısı vardı arkadaşlar. Onda olduğu gibi.
Ne yaptın dayı sen? Bakınız, gördünüz mü? Öndeki tır ne kadar bilinçli bir sürücü arkadaşlar. Diğer o büyük tır sollamaya geçtiğinde öndeki tır normalde daha hızlı gidiyordu. Hızını biraz yavaşlattı beni rahat geçsin diye. Yani bu trafikte ego yapan özellikle tır sürücülerine sesleniyorum arkadaşlar. Bakın, sen ego yapıyorsun, trafiği tehlikeye giriyor. Adam seni sollamak için daha uzun süre sol şeritte kalması gerekiyor. Arkadan 160'da bir araç geldiğini düşün. Ne olacak o zaman? Olabilecekleri hani düşünebiliyor musunuz yani ne kadar sıkıntılı bir durum. Ama şu öndeki Or1 diye yazan tır var ya, ondan bilinçli bir sürücü arkadaşlar gerçekten de. Ve an itibariyle birinci kayıt noktasına ulaştık arkadaşlar. Müsait bir yerde, şu bağlantının birazcık daha ilerisinde bir yerde durayım. Duracağım. Bir kaydı güncelleyeceğim. Şurada bir yerde durayım. Sağa yanaşayım. Burası gayet müsait gibi.
Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi Honda Activa 125 ile gayet normal bir şekilde uzun yolda ilerliyoruz. Part 2'de görüşürüz.